Cucuteni kültürü veya Tripolye kültürü olarak da bilinen Cucuteni-Trypillia kültürü, milattan önce beş bin beş yüz ile iki bin yedi yüz elli tarihlerini kapsayan Doğu Avrupa'nın Neolitik ve Kalkolitik bir arkeolojik kültürüdür. Karpat Dağları'ndan Dinyester ve Dinyeper bölgelerine kadar uzanan günümüz Moldova'sı merkezli ve Batı Ukrayna ve Kuzeydoğu Romanya'nın önemli kısımlarını kapsamaktadır. Neolitik Avrupa'daki en büyük yerleşim burada inşa edildi. Bunlardan bazıları üç bin kadar yapı içeriyordu ve muhtemelen yirmi bin ile kırk altı bin kişi yaşıyordu. Yapılan kazılarda erken döneme tarihlenen kil kadın heykelleri ve tılsımlar bulunurken çanak çömlek kalıntıları da keşfedildi. Bulunan kalıntılar, seramiklerin bir fırında pişirildikten sonra kullanıldığını göstermektedir. Çanak çömleğin dış rengi, yükseltilmiş kabartma süslemelerle dumanlı gridir. Bu erken Cucuteni-Trypillia döneminin sonlarına doğru çanak çömlek pişirilmeden önce boyanmaktaydı. Bu döneme ait bazı çanak çömleklerde bulunan beyaz boyama tekniği, daha önceki ve çağdaş Gumelnița-Karanovo kültüründen ithal edilmiştir. Tarihçiler, fırında pişirilmiş beyaz boyalı çanak çömleklere geçişi, Cucuteni öncesi kültürün sona erdiği ve Cucuteni aşamasının başladığı zaman için dönüm noktası olarak işaret ediyorlar. Milattan önce beş bin ile üç bin beş yüz yılları arasında Cucuteni-Trypillia kültürü, batıda Doğu Transilvanya'dan Dinyeper Nehri'ne kadar geniş bir alana yayıldı. Bu dönemde nüfus günümüz Ukrayna'sında Dinyeper Nehri'nin sağ yakasının üst ve orta bölgelerinin kıyılarına göç etti ve yerleşti. Bu süre zarfında nüfus önemli ölçüde arttı ve bu da büyük nehirlerin ve kaynakların yakınında platolarda yerleşim yerlerinin kurulmasına neden oldu. Çakmak taşı, kaya, kil, tahta ve kemiklerden yapılmış aletler kullanılmaya devam edildi. Diğer malzemelerden çok daha az yaygın olan Ukrayna'nın Volin kentinde madeni cevherlerden ve Dinyeper Nehri boyunca bazı birikintilerden yapılan bakır objeler ve diğer aletler keşfedilmiştir. Bu zamana kadar çanak çömlek yapımı sofistike hale gelmişti. Ancak yine de elle çanak çömlek yapma tekniklerine güveniyorlardı.
Cucuteni-Trypillia çanak çömleklerinin özellikleri, sarı ve kırmızı bir taban üzerine siyah boya ile boyanmış tek renkli bir spiral tasarımı içeriyordu. Tahıl, yemek tabakları ve diğer malların depolanması için büyük armut biçimli çanak çömlekler de yaygındı. Ek olarak kadın tanrıça figürinlerinin seramik heykelciklerinin yanı sıra hayvan figürinleri ve bu döneme tarihlenen ev modelleri de keşfedilmiştir. Bazı bilim adamları kilden yapılmış dişi heykellerin bolluğunu bu kültürün anaerkil olduğu teorisini temel almak için kullandılar. Milattan önce üç bin beş yüz ve üç bin yılları arasında, yani geç dönemde Cucuteni-Trypillia bölgesi Kuzeybatı Ukrayna'daki Volin bölgesini, Kuzey Ukrayna'daki Slaç ve Horin nehirlerini ve Kiev yakınlarındaki Dinyeper Nehri'nin her iki kıyısını içerecek şekilde genişledi. Karadeniz'e yakın kıyı bölgelerinde yaşayan Cucuteni-Trypillia kültürünün üyeleri diğer kültürlerle temasa geçti. Avcılık azaldıkça hayvancılığın önemi arttı. Atlar da daha önemli hale geldi. Günümüz Rusya'sında Don ve Volga nehirleri üzerinde dış topluluklar kuruldu. Konutlar önceki dönemlerden farklı olarak inşa edildi ve çanak çömlek üzerindeki eski spiral desenli tasarımların yerini yeni bir ip benzeri tasarım aldı. Yapılan araştırmalara göre Cucuteni-Trypillia kültürünün batıya doğru genişleyen Pontus Hazar halkları tarafından yok edildiği düşünülmektedir. Cucuteni-Trypillia çanak çömleklerinin çoğu yerel kilden elle sucuk tekniğiyle üretilmiştir. Uzun kil bobinleri önce tabanı ve daha sonra kabın duvarlarını oluşturmak için dairesel olarak yerleştirilirdi. Bitmiş ürünün istenen şekli ve yüksekliği oluşturulduktan sonra pürüzsüz bir yüzey oluşturmak için kenarlar düzleştirilirdi. Bu teknik çanak çömlek şekillendirmenin en eski şekliydi ve Neolitik çağda en yaygın olanıydı. Bununla birlikte ilkel bir tür yavaş dönen çömlekçi çarkı kullandıklarına dair bazı kanıtlar vardır. Bu, demir çağına kadar Avrupa'da yaygın olmayan bir yeniliktir. Karakteristik olarak kaplar dönen desenler ve karmaşık tasarımlarla özenle dekore edilmiştir. Bazen ateşlemeden önce dekoratif kesikler eklendi ve bazen bunlar boyutsal bir etki yaratmak için renkli boya ile dolduruldu. Erken dönemde çanak çömlekleri süslemek için kullanılan renkler paslı kırmızı ve beyaz ile sınırlıydı.
Daha sonra çömlekçiler ürünlerine ek renkler ilave ettiler ve daha gelişmiş seramik teknikleriyle deneyler yaptılar. Seramikleri süslemek için kullanılan pigmentler, kırmızı tonlar için demir oksit, siyah için kalsiyum karbonat, demir manyetit ve manganez cevherlerine ve beyaz için kalsiyum silikat içeriyordu. Kültürün sonraki döneminde tanıtılan siyah pigment nadir bir boya malzemesiydi. Birkaç kaynaktan alındı ve bölge genelinde dolaştı. Bu pigmentlerin muhtemel kaynakları, demir manyetit cevheri için Romanya'daki Lacobeni ve manganez cevheri için Ukrayna'daki Nikopoli'di. Cucuteni-Trypillia bölgesinin en doğu sınırında çıkarılan demir manyetit pigmentinin batı yerleşimlerinden gelen seramiklerde kullanıldığına dair bir ize rastlanmamıştır. Bu da tüm kültürel alan boyunca değişimin sınırlı olduğunu düşündürmektedir. Mineral kaynaklara ek olarak çeşitli renkler oluşturmak için organik malzemelerden türetilen pigmentler de kullanılmıştır. Cucuteni-Trypillia kültürünün son döneminde kontrollü bir atmosfere sahip fırınlar çanak çömlek üretimi için kullanılmıştır. Bu fırınlar bir ızgara ile ayrılmış iki ayrı odadan inşa edildi. Yanma odasındaki sıcaklıklar bin bin yüz santigrat dereceye ulaşabilir ancak seramiklerin düzgün ve eksiksiz bir şekilde pişirilmesini sağlamak için ısı genellikle yaklaşık dokuz yüz santigrat derecede tutulurdu. Cucuteni-Trypillia kültürünün sonlarına doğru bakır daha kolay erişilebilir hale geldikçe seramik teknolojisindeki ilerlemeler metalurjik tekniklerin geliştirilmesine daha fazla önem verildiği için dengeli bir üretim sürecine girildi. bin dokuz yüz kırk ikide Romanya'nın Bodeşti yakınlarındaki Etatia tepesinde yapılan arkeolojik bir kazı sırasında antropomorfik bir seramik eser keşfedildi ve Cucuteni Frumiska dansı olarak biliniyordu. Bir destek veya ıstant olarak kullanıldı ve keşfi üzerine Cucuteni-Trypillia kültürünün sembolik bir başyapıtı olarak kabul edildi. Birbirine bağlı bir daire içinde içe bakan stilize edilmiş dört kadınsı silüetin bir ritüel dansı temsil ettiğine inanılmaktadır. Benzer eserler daha sonra farklı yerlerde de bulundu. Cucuteni bölgelerinde kazılan mevcut figürinlerin dini eserleri temsil ettiği düşünülmektedir. Ancak anlamları veya kullanım amaçları hala araştırılmaktadır. Arkeologların kutsal alanlar olarak tanımladıkları yerleşimin merkezinde bulunan özel bir bina içeren bazı Cucuteni-Trypillia toplulukları bulunmuştur.
Bu kutsal alanların içinde bazıları yapı içinde kasıtlı olarak toprağa gömülmüş, açıkça dini nitelikte olan ve bu toplumun üyelerinin bazı inançları ve belki de bazı ritüelleri ve yapıları hakkında fikir veren eserler bulunmuştur. Ek olarak birçok yerli Cucuteni-Trypillia evinde belirgin bir dini doğaya sahip eserler de bulunmuştur. Bu eserlerin çoğu kil figürinler veya heykellerdir. Arkeologlar bunların çoğunu kendilerine bakan insanlara yardım edebilecek ve koruyabilecek güçlerle dolu olduğuna inanılan fetişler veya totem olarak tanımladılar. Bu Cucuteni-Trypillia figürinleri halk arasında tanrıçalar olarak bilinir hale geldiğini düşündürmektedir. Bununla birlikte bu terim tüm kadın antropomorfik kil figürinleri için mutlaka doğru değildir. Çünkü arkeolojik kanıtlar farklı figürinlerin farklı amaçlar için kullanıldığını ve bu nedenle hepsinin bir tanrıçayı temsil etmediğini göstermektedir.